يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا.
Allah bize ısrarla Kur'an okumamızı emrediyor. Diyor ki mesela peygamberimize hitaben وَتْلُ مَا اُوحِيَ اِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ. Rabbinin kitabından sana vahyedilenleri oku ey Muhammed. Oku. İnsanlara oku, kendin oku, sürekli bunu dilinde telaffuz et. Yani Allah'ın kitabıyla meşgul ol. Şimdi bu Allah'ın bize bir emri değil mi? Bunun arka planında bizim için çok faydalı olan bir şey var. O da nedir? Bir insan bir şeyi ne kadar çok gündem ederse, bir şeyi ne kadar anarsa, bir şeyi ne kadar çok zikrederse bu onun bilinçaltını besler. Bilinçaltı da kardeşler, sizin beyniniz, sizin aklınız, sizin iradeniz devreden çıktığı anda devreye girer. Mesela hastaneye gittiniz, ameliyat olacaksınız, narkozu vurdular. Narkozu vurduktan sonra beyin bitiyor. Artık senin iraden ortadan çıkıyor, kayboluyor. Geriye ne giriyor? Bilinçaltı devreye giriyor. Bilinçaltında ne varsa orada onu söyleyebilirsin. Doktorlar mesela bazen konuştururlar insanı. Tam uyutacaklarında so- soru sorarlar. Hasta konuşmaya başlar. Zaten uyudu mu bilinçaltında ne varsa onu döker. Eğer söven bir insansa söver. Hakaret etmeyi kendisine adet edinmiş bir insansa hakaret eder. Pis konuşan, ahlaksız, terbiyesiz bir insansa ahlaksız şeyleri söyler. Allah'ı zikreden bir insansa Allah'ı zikreder. Vallahi bu böyle. Bunu çoğaltabilirsiniz. Yani örneklerini çoğaltabilirsiniz. Mesela diyelim ki bir kaza anında, Allah muhafaza buyursun, tam kaza yapacağınız sırada bilinçaltınızda ne varsa o devreye girer. Allah'ı zikreden bir insansanız Allahu Ekber dersiniz, Subhanallah dersiniz, Estağfurullah dersiniz. Yani neyi çok yapıyorsanız onu söylersiniz. Sinirlendiğiniz bir anda, aklınız gittiğinde bilinçaltınız devreye girer ve o anda eğer Allah'ı zikreden bir insansanız Allah'ı zikredersiniz. Söven bir insansanız söversiniz. Bu nedenle Allah Azze ve Celle sürekli bize Kur'an okumamızı emrediyor. Kur'an okuduğumuz zaman aynı zamanda şöyle de bir şey olacak. Mesela ben bir olayla karşılaştım. Olayda bildiğim bir ayet olmayabilir. O anda o konuyla alakalı bir ayeti bilmiyor olabilirim. Bunlar önemli değil. Ama ben sürekli Kur'an okuyan birisiysem o anda Kur'an'ın bilinçaltımı beslemesinden dolayı olaya verdiğim tepki Kur'ani olur. Mesela benim yaşadığım olay, örnek veriyorum, Musa Aleyhisselam'ın yaşadığı bir olaya benzer. Şimdi bilinçaltı bunu sen Kur'an okuduğundan dolayı hıfz eder. Sen unutursun ama. O olayı yaşadığın anda Hazreti Musa'nın verdiği tepkiyi verebilirsin.
Fakat sen bunun farkında değilsindir. Bu nedenle kardeşler, eğer gerçekten bilinçaltımızı beslemek ve beynimiz devreden çıktığı anda Allah'ın istediği bir kulluğu ortaya koyabilmek için kesinlikle Allah'ın kitabını okumamız lazım. Çok çok okumamız lazım. Ezberleyemesek de okumamız lazım. Anlamasak da okumamız lazım. Allah'ın kitabını anlamaya çalışacağız elbette ama hani diyelim ki unuttuk, beceremedik, yapamadık, işte aklımızda tutamıyoruz falan, önemli değil. Sen Allah'ın kitabıyla haşır neşir ol. Vallahi sen Allah'ın kitabıyla haşır neşir olduğunda problem yaşadığın anda bilinçaltın devreye girecek. Bilinçaltını Kur'an'la beslediğinden dolayı İslami bir tavır ortaya koyacaksın. Bir olay anlatacağım. Bir mücahit varmış. Bu mücahit kardeşleriyle birlikte namaz için bir dereye doğru inme kararı almışlar. Tam inerlerken mücahidin bir tanesinin ayağına bir çivi batmış ve Allahu Ekber diyerek yere yıkılmış. Neyse ayağından çiviyi sökmüşler, çıkartmışlar. Kardeş ağlamaya başlamış. Demişler hayırdır, çok mu acıdı, niye ağlıyorsun? Vallahi bunun için ağlamıyorum demiş. Eğer şu anda benim ayağıma batan çivi değil de bir başka bir şey olsaydı, mesela bir mayın olsaydı veya üstüme bir bomba düşseydi, ben Allahu Ekber diyerek Allah'ın huzuruna gidecektim. Vallahi onu ağladım demiş. Çünkü İslami bir tavır ortaya koymuş. Aynı bu mücahit artık orada cihad ettiği yeri bırakıp memleketine gelmiş. Memleketine geldikten sonra dükkanında bir iş yaparken bir anda ayağı bir yere takılmış ve ayağına bir şey batmış, orada da sövmüş. Çok affedersiniz. Bu sefer bir anda aklına eski yaşadığı o olay gelmiş ve ağlamaya başlamış. Sonra dükkandaki yine aynı kendisi gibi düşünen bir kardeşini çağırmış. Demiş ki vallahi ben cihat meydanlarındayken ayağıma bir çivi batmıştı da ben ayağıma çivi battığı anda Allahu Ekber demiştim. Fakat şu anda burada müşriklerin içerisinde olduğumuzdan dolayı, fıskı fucurun ayyuka çıktığı bir ortamda bulunduğumuzdan dolayı aynı benzer bir olay yaşadım. Ayağıma bir şey battı. Ben Allahu Ekber diyeceğim yerde sövdüm. Bu da gösteriyor ki demiş, bizim kalbimiz bozulmuş. Ortamımız bizi etkilemiş. Kardeş orada ağlamaya başlamış. Bakın kardeşler, basit bir olay gibi ama vallahi değil. Çünkü sen kardeşlerinle birlikte cihat meydanlarında Allah'ı zikretmekten başka ne yapabilirsin ki? Dua, zikir, Allah'a tevekkül, başka bir şeyin yok. Dolayısıyla orada bilinçaltın sürekli zikirle, duayla, Allah'ı anmakla meşgul. Bir olay yaşadığın zaman onu tepki olarak ortaya koyabiliyorsun. Allah'ı zikredebiliyorsun. Ama şu yaşadığımız ortamda fısk var, fucur var, müzik var, çalgı var, sövgü var, hakaret var. Yani dine bile söven insanlar etrafımızda cirit atmakta. Şimdi böyle bir ortamda biz isteyelim veya istemeyelim sürekli kulaklarımız bunları duyuyor, bilinçaltımız bunları hıfz ediyor. Yarın biz de böylesi bir ortamda, böylesi bir olayla karşılaştığımızda Allah korusun hakaret edebiliriz, sövebiliriz. Allah'ı zikredeceğimiz yerde başka şeyleri zikredebiliriz. Bu nedenle Allah için sizden ricam, Allah'ın kitabını çok okuyalım. Allah'ı zikredelim. Allah'ı analım. Dilimizi duaya alıştıralım. Sadece namazlarda değil kardeşler. Yolda yürürken, giderken, gelirken Allah'a dua etmeyi adet haline getirelim. Rabbim günümü bereketli eyle. Allah'ım gittiğim yeri bereketli eyle. Adımlarımı senin yolunda adımlar eyle. Allah'ım şerlerden koru, kötülükten koru, fıskı fucurdan koru, hayrı bana öğret, hayırla karşılaştır. Zor şeyler değil bunlar. Giderken senin yapabileceğin şeyler. Bunu yapa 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 bilinçaltımızı besleriz ve inşallah olaylar karşısında İslami bir tavır sergileyebiliriz.